Ve yine bir tadına bakalım istiyorum. Karınca yine videolarımızda belirttiğimiz gibi Latince ismi formica'dır değerli arkadaşlar. Yani formik asit de oradan gelir, karınca asitinden gelir. Evet, bizim bu arılarımızdaki şikayetimiz karınca basması. Arı kuluçka ısısı ile yine karıncanın kuluçka ısısının birbirinden yakın olduğundan dolayı bedava kaloriferli dairede oturuyor gibi düşünebiliriz karıncaları. Halen aslında karıncaların bu davranışlarını tam olarak anlamış değil birçok akademisyen. Fakat onlarla ilgili de birbirlerine fayda sağladığı ve birbirlerinden bir menfaati olduğu yine düşünülmekte. Çünkü hayvanlar aleminde birbirine tezat, aynı yuvada aynı şekilde olan birçok canlının birbirlerinden faydalandığı hep düşünülmüş ve yapılan araştırmalarda neticeye varılmıştır. Arkadaşlar hiçbir zararı henüz tespit edilmemiş karıncaların ko-, ko-, arı kovanını basması. Ama genelde kapak altlarında çuval ile kapağın arasında daha çok görebiliyoruz. Ancak yine de bu zararlardan kurtulmak istiyorsanız kovanın dıştan her yerini kaya tuzu şerbetiyle kaplamak bunun en kolay yöntemi. Buna kapak altı da dahil ve videonun sonunda da bu kaya tuzu şerbeti nasıl yapılır sizlere onu gösterdik. Değerli arkadaşlar, bunlar karıncalarımız. Evet, küçük küçük seslerini duyduğunuzu düşünüyorum. Evet, adım atar seslerini. Bakın, kanatlı olanlar kendileri kraliçe arıları, yumurtlayan kraliçe arılar, kanatlı olanlar. Bunlar kovanlarımızın üzerinde gözüküyor. Bizden birçok soru geldi. Zararı var mı diye. Değerli arkadaşlar, bu karıncalar şu an yumurtalarını taşıyor. Tabii rahatsız oldular. Şöyle kovanı göstereyim. Evet. Şöyle arı giriş çıkışı da mevcut kovanda. Kovanın üstünde kapağı açtığımızda bu sorun defalarca karşımıza çıkabiliyor. Arkadaşlar biliyorsunuz karıncaların Latince adı formica. Yani bunların bir asidi de oluyor. E, formik asidin oradan geliyor. Karınca asidi olarak da bu gündeme geliyor. Şu karınca asidinin temel özelliği organik varroa mücadelesinde kullanılıyor. Şöyle bakın. Burada küçük öbek oluşturdu. Kanatlı olanlar bahsettiğim gibi hepsi kraliçe değerli arkadaşlar. Kraliçe olarak yumurtlayan, uçabilen. Evet. Şöyle seslerini duyduğunuzu düşünüyorum. Bakın biraz daha koyuyorum.
Bu larvalar çıkıma yakın larvalar. Bunlardan nasıl kurtulabiliriz? Bunların bir zararı var mı diye birçok soru geldi bize. Arkadaşlar bunların bir zararı yok. Karıncalar maalesef sizleri korkuttuğu kadar bir durum değil. Hatta şu an yapılan birçok araştırmada karıncalar ile bal arılarındaki bu üst taraflarındaki bulunmalarının sebepleri araştırılıyor. Tabii bunun en büyük sebebi üst kattaki e, buradaki kuluçka sıcaklığını çok güzel bir şekilde sağlamasından kaynaklanıyor. Yani yumurtaların e, biliyorsunuz ısınan hava yukarı çıktığından dolayı karıncaların içerisi, e, arıların içerisindeki o sıcak hava yukarı çıkıyor ve gayet güzel bir şekilde onlara bir kuluçka sıcaklığı sağladığından dolayı yumurtalarını bu şekilde e, muhafaza edebiliyorlar. Yumurtalarını bu şekilde kuluçka edebiliyorlar. Tabii şu an bayağı bir taşıdılar. Benden rahatsız oldular. Birazdan kapatacağım onları. Değerli arkadaşlar, yapılan birçok araştırma var ve halen de bu araştırmalar devam ediyor. Karıncaların bir zararı var mı kovana? İnanın ki daha henüz kanıtlanmış hiçbir şey yok ama biz olmadığını düşünüyoruz. Hatta tam aksine arıcılar bir faydası olduğunu düşünüyor. Çünkü beraber yaşayabilen aynı canlıların birçok menfaat, karşılıklı menfaatleri ortak noktada esas tuttukları göz önüne alınmış. Bu sadece bu kara canlılarında değil, deniz canlılarında da daha çok birçok belgeselde görürsünüz. Biz bunda da aynı şekilde olduğunu düşünüyoruz. Karıncalar ile arıların bir ortak özelliği olduğunu düşünüyoruz. Ama bu durumdan çok aşırı rahatsızsanız da kaya tuzu şerbeti videomuz yapmıştık. Kaya tuzu şerbetini üzerlerine, kovanın etrafına sıktığımızda bu bütün karıncalardan tamamen kurtulabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi ben bilakis karıncaların doğal bir steril mücadele verdiğini de düşünüyorum. O yüzden bu güzel canlılardan, canlılardan çok da kurtulmaya özen göstermiyorum. Kendi hallerine bırakıyorum. Evet, bu durumu da sizlere paylaşmak istedim. Ne yapabiliriz? Kovanımı karıncalar bastı gibi sorular var. Çok rahatsızsanız bahsettiğim gibi arkadaşlar kaya tuzu şerbetini, yani kaya tuzunu güzelce çalkalayarak, baştan kaynatarak daha sonra fısfısla uygulama yapabilirsiniz. Ben dediğim gibi bu yönteme karşıyım. Kendi haline bırak bırakıyorum. Arkadaşlar bunlar da şu anda Tekirdağ Ormanlı Köyü'nde çalışmalarda bulunduk. Yine termik, yani formika Latince ismi. Bildiğiniz gibi formik asidin de temeli buradan geliyor. Latince adı karınca demek. Evet, şu anda bizden endişe ettiler ve yavrularını taşıyorlar. Bakın şurada da şöyle öbek halinde olanlar.
Kanatlılar.
Bunlar da kraliçeleri değerli arkadaşlar, yumurta yapan ve uzaklara gidip üremede kendilerine imkan sağlayan arıları. Evet, gayet güzel. Bunlar sivri, hatta küçük küçük kendine has zehirleri de var. Evet, diğer videomuza beraberinde bunları da size bu şekilde göstermek istedik. Daha yoğun Değerli arkadaşlar, tekrar etmek istiyorum. Aslında bize gelen sorular vardı. Bunların zararı var mı? Kovanlarda çok sık rastlıyoruz. Bunlardan nasıl kurtuluruz diye. Yapılan bazı araştırmalar var. Almanya'da olsun, Fransa'da olsun. Aslında karıncalarla bu arıların paralel bir ilişkisi olduğu, aslında birbirlerine bir fayda sağladığı yönde bir çalışma var. Bir diğeri de yumurtalarının otuz dört nokta beş derece sıcaklık istemesiyle yine kendi arı kolonisinin de otuz dört nokta beş derece sıcaklık kolonisinin kuluçka sıcaklığının aynı olmasından da dolayı olduğu söyleniyor. Evet, şöyle bir daha göstereyim bakın. Gayet güzel. Şu anda yine bazı çalışmalar yapmak üzere bulunduğumuz Tekirdağ Ormanlı köyündeyiz. Ve yine bir tadına bakalım istiyorum. Şöyle larvaları bir daha göstereyim arkadaşlar size. Rüzgarlı bir havadayız. Evet, şöyle. Evet. Şu anda protein tamamen size tuhaf gelecek ama inanın çok lezzetli. Hmm, çok sevdiğim bir tat benim. Bu tarz kurt olsun, meyve kurtları olsun, karınca larvaları olsun. E, bu tarz böyle küçük, e, termik canların yüksek proteinden midir nedir ama benim için çok kaliteli ve çok güzel bir tadı var. Tabii, e, bunlarla karnımı doyurmuyorum. Bazı eleştiriler geliyor ama sadece tadına bakıyoruz. Evet, yüksek bir protein kaynağı karınca larvası, formika. Kaya tuzumuz biliyorsunuz, bunu inekler de yalayabiliyor. Aynı zamanda hayvanlar için kullanılan bu kaya tuzunu bizler peteklerin korumasında kullanacağız. Çok güzel bir bilgi olacak sizler için. Çok faydalanacaksınız ve çok dua edeceksiniz. Değerli arkadaşlar, kaya tuzumuzu önce ufalayacağım. Elimden geldiği kadar parçalayacağım, kıracağım. Daha sonra bir kilo kaya tuzuna beş litre su gelecek şekilde eriteceğiz. Erittikten, kaynattıktan sonra değerli arkadaşlar bunu çalkalayıp biraz da ılımasını, soğumasını bekleyeceğiz. Uzun zaman kullanabiliriz. Bir yılda geçse kullanabiliriz. İki yılda geçse kullanabiliriz. beş litrelik, on litrelik pet şişelerin içerisine koyacağız. İhtiyaç haline çalkalayıp fısfıslarla peteklerimizin üzerine sıkacağız. Arkadaşlar, sağım yaptığımız petekleri, kara petekleri korumanın en doğal yolu. Ambar ilaçları var. Çok tehlikeli biliyorsunuz ve kalıntı bırakabiliyor. Bu yüzden en güzel yöntem kaya tuzu şerbeti. bir kilo kaya tuzuna beş litre su gelecek şekilde yapacağız. Ve fısfıslarla beraber sıkacağız, sıkacağız ve daha sonra muhafazaya alacağız. Bir kaplama oluşturmuş olacağız. Güve tuzdan dolayı yumurta atamayacak değerli arkadaşlar. Atmış olduğu yumurtalar ise yanmış olacak. Arkadaşlar, peki bu arıya zarar verir mi? Asla. Arı için de çok faydalı. İçinde birçok mineral değeri var. Birçok mineral var. Bu mineraller aynı zamanda arı için de çok faydalı. Sizlere göstereceğiz. İşte bu kaya tuzu şerbetini önce şu bezin içerisine koyarak Bu şekilde ve birazdan bunu parçalayacağım ve daha sonrasında da bu kabımın, yani küçük kazanımın içerisinde eritmeyle yola başlayacağız. beş litre de su. Kazanımızda daha önce mum kaynattık. Etrafında biraz mum kalıntıları var ama hiç önemli değil. Kaynatacağız ve bunu tamamen eriteceğiz. Çözelti haline getireceğiz. Aşama aşama şimdi ateşe yakıp göstereceğiz. Arkadaşlar bakın şu anda çok güzel bir şekilde kaynadı. Güzel de bir kokusu oluyor kaya tuzunun. Şu şekilde biraz karıştırıyorum. Tamamen çözülmesini istiyorum. Evet, kaya tuzumuz şu anda kaynadı. Bunu yine süzeceğim. Süzdükten sonra da boş kaplara koyacağım. Her zaman kullanıma hazır olacak. Ve birazdan bunun değerli arkadaşlar ben hafif ılınmasını da bekleyeceğim. Tabii biz karıştırırken biraz da içerisine maalesef tahta parçaları falan gitti. Dediğimiz gibi süzüyoruz. Bakın şöyle ben tenekeye alacağım bunu. Uzun süre kullanabilmek adına. Evet. Şöyle yavaşça. Gayet de güzel oldu. Ben süzerken tabii bu gördüğünüz tahta parçaları karıştı biraz. Hiçbir sorun yok. Sadece biraz fısfısı tıkamasın. Bir de bakın dibinde kil kalıyor. Yani kaya tuzunun tamamı arkadaşlar tuz değil. Böyle kil kaldığı için, çünkü bir e, yeraltı madeni süzülmüş oluyor, temizlenmiş oluyor. Gayet güzel oldu. Evet, süzgecimi aldım. Evet, bunu da buradan çıkarıyoruz. Biraz soğumasını bekleyeceğim. Daha sonra fısfısa uygulama yapacağız ve sizler için çok faydalı bir e, yöntem olduğuna inanıyorum.